Evet. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ha? Dün yazmışsınız iki tane üç tane Zimbabveli kardeşimiz. Kanka duşta mı çektin videoyu? Yok, bir tanesi yazmış beşinci boyut kanka bu, baksana. <laughs> Çok komik amına koyayım. Gel lan buraya, alayım bir makas. Şaka yapayım. Bak gene buğulanmış kamera galiba. Tükürdük amına koyayım. Gömleğin nesil demiş bir tanesi de. Al yerine getirdik. Oldu mu? Rahatladım için. He? Yarın Başarısızlar Kulübü gelecek. Onların işi de rahat olsun, tamam. Hadi bakalım. Evet, ha bir tanesi de yazmış. Terziboy yazın on sekiz doksana gönderin, tahta hediye. Tahtası yokmuş. Ve kırk lira verdim buna, kırk. Ay. Sen buraya bir şey çakacaksın ama var ya. Anam da götüme çakar. O yüzden. Bile. Hem beğenmeyesiniz hem kardeşim bak çok hızlı büyüyorsun, abonen çok hızlı artıyor. İleride çok büyürsen videolarında falan böyle prodüksiyon, yüksek prodüksiyonu yapma bilmem ne. Lan bir tane kamera alırız, bir tane de tahta alırız. Daha ne yapacağız? Buraya bak yüz kırk dört p çekiyoruz ya. Gönderebilirsiniz hediye. iPhone X Max. Kaç var? X Max'ten sonra ben saymadım. En son oydu galiba. on iki mi? on üç mü? Vallahi biz daha düşüklerde. bir iki milyar, üç milyar. Ne kadar? Yok. Düğünler de yok. Akrabalar da yok. Bayram da yok. Nereye sokacağız para? Yok. Bak görüyorum. Abone çok hızlı arttı. Osmanlı gibi yükseldik. Yavuz Sultan Selim gibi. Hani diyor ya, her kim ki diyor benim altınlığımın üstüne kendi altınını koysun diye benim mührümü bozsun diye. Tık kimse de koyamadı. Ka- geldi Kanuni. Pst. Haydi oraya, haydi sefere, haydi buraya, haydi şuraya. kırk altı senede pst, süpürdü vallahi. Biz de çıktık çıktık durduk galiba. Hadi. Eğer videoda söyleyeceğim ben size. Abone olun, Instagram'ı takip edin. Ha bu arada dedim vallahi sizi öperim bak. Öperim. Dediğim anda iki yüz tane kişi geliverdi. Allah razı olsun sizden. Hadi bakalım. Gelin şimdi yapıştıralım. Soru yanlış. Soru yanlış. Soru yanlış. Neresi yanlış? Abi kanka. D, E, D. Eh. Eh, şimdi doğru. Şimdi doğru. Tamam. Şimdi ne olacak? Ne soruyor bizden? Alan. C A C B eşit. C A C B eşit. Tamam. Ha ikizkenar. İkizkenar. E, ne yamuk yaptım bunu? Çevirsene bile. Ha, tamam. sekiz kök iki. Okey. Okey. Duspin. Ver duspin. Ver. Ver does it miss misty. Misty you. Şuradan çeksek şöyle. Özellik. İkizkenar. Yaz Google amcaya bak, göreceksin orada. Bundan bunun toplamı burası sekiz eder. Ha, alan istiyor bizden. Alan. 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 Nasıl buluruz? Beyin yandı. Beyin yandı. Ne yapacağız şimdi? doksan var, yüz otuz beş var, doksan var. Burada bir piçlik var. Bir de sezdiniz değil mi? Burada dörtgenden dörtgen şeyini topla buradan dörtgen. Şurası kaç bulursun? kırk beş. Ee, şimdi çıktı. Şimdi çıktı. Alan nasıl bulunuyordu? Dün sinüs alan formülünü söyledik. Ananı s**eyim. Unuttum ben onu be. Nasıl unutuyorsun be? Nasıl unutuyorsun? Abi on sekiz saat geçmedi. Gel, gel kulağından tutayım bak seni.
Gel buraya. Tak sesi de çıkmıyor ya duvar olduğuna. Nasıldı? bir bölü iki çarpı sin kırk beş sin kırk beş çarpı şurası sekiz kök iki çarpı şurası da sekiz kök ikiymiş. Burası da sekiz kök iki. Aha da bu. Sin kırk beşi yapamam de belanı s**tim. Belanı s**tim, onu yapıyorsun. Nasıl yapacaksın? Nasıl yapacaksın? <laughs> Ağlatacaksın lan sen beni. Ağlatacaksın sen beni bak. Sıkacağım şimdi. kırk beş kırk beş A A A kök iki. Neydi sin kırk beş? A bölü A kök iki. A bölü A kök iki. Daha sonra kök iki ile bırakmayacağım burayı. Kök iki ile çarptım. Kök iki bölü iki. Ah. A'lar sıpıt. Kök iki bölü iki. Koy yerine kök iki bölü iki. Çarp yap. Hadi bakalım akşama şov var. Hatay şov. Bir tanesi yazmış. Kanka yeter. Beşiktaş'a totem tutma. U on altı takımıyla çıkacağız artık. Takımda adam kalmadı. Bizde de Mesut var. Ondan sonra bir tane Zimbabwe'den mi geldi? Samat da var. Nereden? Gol kralı mol kralmış ama <sighs> biz yeniliyiz, siz de yenilin.
Ortakları çatlattım, düşmanlara kapak attım.